Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, 2021 yılında yıkılan Adana 5 Ocak Stadyumundaki kaotik durumun sona erdirilmesini, stadyumun yerine yeni ve çağdaş bir stadyum yapılması gerektiğini söyledi. Doktor Şevkin, 2 milyon 400 bin nüfusa sahip Adana'daki ikinci bir stadyumun lüks değil, zorunluluk olduğunu vurguladı.
Kent merkezine ulaşım kolay olan ancak 2021'de yıkılan Adana 5 Ocak Stadyumu'nun yerine ulaşımı oldukça zor, uzak bir bölgeye yeni Adana Stadyumu yapıldı. Buraya girmek ayrı, dönmek ayrı bir sorun oluşturuyor. Yeni olmasına rağmen çimlerin bakımsızlığı ve futbola elverişli olmaması nedeniyle Adana'da oynanması gereken milli futbol takımımızın Letonya maçı Konya'ya alındı. Bu da Adana'da hüsran yarattı. Hem 5 Ocak stadı yıkıldı, hem Adana'nın spor hafızası yok edildi, hem de yeni stadyum beklentileri karşılanmadı. 2 milyon 400 bin nüfuslu Adana'da iki stadyumun olması lüks değil zorunluluktur. 2 yıl önce yıkılan stadyumun yerine yenisi yapılması gerekiyor. Bir an önce Adana futbol kulüplerinin ve futbol severlerin çektiği eziyete son verilmelidir.